Herkese merhabalar, ben TEİN Medya ekibinden Zeliha. Bugünkü konuğumuz Elif. Hoş geldin Elif.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol. Hazır mısın? Sorularımıza başlayacağız.
Hazırım. Kendime güvenmiyorum ama hazırım.
<laughs> Biz sana güveniyoruz ama. İstersen ilk soruyla başlayalım.
Tabii tabii.
Mısır tanelerini taşıyan sert gövde. Koçan, kolçak, kabuk, çekirdek.
Koçak.
Koçan. Doğru. Tarım yapılan, hayvan yetiştirilen, çalışanların oturması için evler bulunan geniş toprak parçası. Çiftlik, villa, apartman, mahalle.
Mahalle. Ne?
Hayır. <laughs>
<laughs> Çiftlik mi?
Evet, tarım yapılan.
Ha tarımı ben duymadım. Abi baştan alabilir miyim? <laughs>
<laughs> Diğer soruya geçiyoruz Elif Hanım.
Tamam.
Lodoslu havaların tetiklediği söylenen bir rahatsızlık. Baş ağrısı, baş dönmesi, romatizma, sedef.
Baş ağrısı.
<laughs> Doğru.
Bende de var.
<laughs> Doğru. Peki hangisi Kanuni Sultan Süleyman'ın eşidir? Kösem Sultan, Hürrem Sultan, Safiye Sultan, Mihrimah Sultan.
<laughs> Hepsi diyormuş. Hürrem Sultan.
Doğru. Peki hangi hayvan memeli değildir?
Bak Yunus memeli. Bu herkes biliyor. Yarasa da memeli.
Hı hı.
Ne vardı bir de?
Köpek ve penguen.
Penguen.
Doğru. Motorlu araçlarda, önce ehliyetin var mı?
Yok.
Tamam. Motorlu araçlarda fren yapmayı sağlayan tekerlek mili üzerine yerleştirilmiş yarım ay biçiminde alet.
Pes.
<laughs> Motor kapağı, kaput, akü, balata.
<laughs> Balata.
Doğru. Türkiye'de erozyonla mücadele amacıyla kurulan vakıf. Tema, Yeşilay, Kızılay, Doğa Derneği.
Tema.
Doğru. Enine göre boyu kısa ve tıknaz olan. Sırık, cüce, uzun, bodur.
Bodur.
Doğru. Atatürk'ün 1924 yılında ziyareti sırasında Hoş Gelişler olan Mustafa Kemal Paşa türküsüyle karşılandığı ilimiz. Kars, Bolu, Ankara, Sivas.
Ankara.
No, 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 no. Doğru musun?
Kars diyecektim de.
Heh.
Son anda <laughs> dedim Kars'a gitmemiştir.
Olimpiyat bayrağı üzerinde bulunan iç içe geçmiş beş renkli halka neyi temsil eder? Kıtaları, spor dallarını, madalyaları, geçmiş organizasyonları.
Kıtaları.
Doğru.
Ülkemizde ilk yerli seri üretim
Tok. Tok.
Tarihi yıkıntıların üst üste birikmesiyle oluşan, içinde kalıntıların gömülü olduğu yayvan tepe. Höyük, çukur, traverten, şelale.
<laughs> Şey ben üçüncü şıkkı söylemek istiyorum.
Traverten mi?
Evet.
Nı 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 nı.
Salladım zaten <laughs> belli olmuştur. Neydi?
Höyük. Eskiden Sipari Saika denen, Türkçesi yıldırım savar olan araç nedir? Paratoner, jeneratör, güneş paneli, sokak lambası.
Paratoner.
Doğru. Tarihçilerin kutbu olarak bilinen dünyaca ünlü tarihçimiz kimdir? İlber Ortaylı, Celal Şengör, Halil İnalcık, Mehmet Fuat Köprülü.
Celal Şengör. Şengör. Çok severim. <laughs> Ne kimmiş?
Ama değil. <laughs> Hangisi tarihteki Türk devletlerinden biri değildir? Emevi Devleti, Hun İmparatorluğu, Avar Kağanlığı, Göktürk Devleti.
Emevi.
Doğru. Tarih desen var. Evet, videomuza konuk olduğu için Elif'e çok teşekkür ediyoruz. Bizi engin bilgileriyle aydınlattığı için. Yine ilerleyen videolarımızda da başka konuklarımızı ağırlamaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.